Aslan Akbey'i kim öldürdü?
Araştırıyoruz efendim.
Netice?
Üstlenen örgütler var. Ama henüz bizleri tatmin eden bir neticeye ulaşamadık efendim.
Kamuyu aydınlat demedim. Beni aydınlat.
Efendim, Aslan Bey'i siz de tanıyordunuz. Hiçbir şeyini birimimizle paylaşmadığı için zaman zaman ters düştüğümüze de vakıfsınız. Kendini kurumunun ve kurumların üstünde gören bir kişiyi kimin öldürdüğünü bu kadar kısa sürede nasıl öğrenebilir?
İstihbarat hadise cereyan ettikten sonra öğrenmek değildir.
Sorunuzun muhatabı emniyet. Biz değiliz efendim.
Ben soru sormam, hesap sorarım.
Aslan Akbey'in hesabını bizden niye soruyorsunuz? KGT'den sorun.
Onun da sırası gelecek. Önce içimizdeki meseleleri bir çözelim.
Mesele çıkaran öldü Doğu Bey.
Aslanım, net ol. Siz mi öldürdünüz?
Derdimi al vur sırtına.